Bugün İkizler Burcu için iletişim ve sosyal bağlantılar ön planda olacak Bankla. Kendinizi ifade etme konusunda daha cesur hissedebilir, düşüncelerinizi açıkça paylaşma fırsatı bulabilirsiniz. Başkalarıyla olan etkileşimlerinizde samimiyetin önemi artacak. Bu yüzden dostluklarınızı derinleştirmenin tam zamanı. Ayrıca yeni bilgiler edinmek ya da farklı perspektiflerden bakmak için de güzel bir gün. Kitap okumak, seminerlere katılmak ya da yeni hobiler denemek için enerji dolu olacaksınız. Çağrılara hızlı cevap verebilir ve fırsatları kolayca değerlendirebilirsiniz. Özel hayatınızda ise sevdiğinizle gerçekleştireceğiniz küçük sohbetler ortağınızla aranızdaki bağı kuvvetlendirecek. Duygusal derinliklere inmek için sakin bir ortam yaratmanızda yarar var. Unutmayın, basit konuşmalar bile anlam dolu dönüşümlere neden olabilir. Son olarak, gün içerisinde beklenmedik sürprizlerle karşılaşabilir ve bu durumlardan keyif alabilirsiniz. Akışa uyum sağlamak size olumlu enerjiler getirecek. Eğlenceli, hareketli ve ilham dolu bir gün geçirmenizi dilerim.